Lütfen çocuklarınıza yemek yapmayı öğretin. Kız olsun erkek olsun. Lütfen çocuklarınıza söküğünü dikmeyi öğretin. Kirlisini kirli sepetine atmayı, sonra yıkamayı, çamaşırını katlamayı, bulaşığını yıkamayı öğretin. Ben çocuğumu elin kızına hizmet etsin diye yetiştirmedim diyor. Sen önce kendi kendine hizmet eden bir birey yetiştirmelisin. Ben de bir erkek çocuğu annesiyim. İleride oğlum evlenir de eşine bir kahve yapıp servis ederse bundan büyük bir gurur duyarım ve derim ki ben yetiştirdim. Ben oğlum söküğünü birine diktirmek için beklesin istemiyorum. Önüne bir kap yemek konmasını, ütüsünün yapılmasını beklemesini istemiyorum. O becerileri ona kazandırmakla yükümlüyüm. Aksi takdirde bağımlı bir çocuk yetiştirmiş olacağım. Ama bizler hep neye taktık biliyor musunuz? Zeki çocuk yetiştirmeye. Çocuğunuz zeki olsun ama ayakkabılarını bağlamayı öğrenmesin mi? Bizler kendine yetebilen çocuklar yetiştirmekle yükümlüyüz.